Penaltısında çizgide durma zorunluluğu var. Sonrasında kalecilerin outlar elle başlıyor biliyorsunuz. Top oyun içerisindeyken ayakla kullanabilirsiniz ama topa outlardan sonra veya top size dokunduktan sonra, siz başka bir yere pas verdikten sonra ya yarı sahayı geçmesi gerekiyor ya da rakip oyuncuya değmesi gerekiyor. Diğer her pozisyonda en direkt serbest vuruş sizin topa dokunduğunuz yerden başlıyor.
Yani kaleci oyunu başlatıyor, out'tan veya da ceza alanı dışından başlayan bir serbest vuruş kullandığında rakibe değmeden tekrar kendisi
Umut, ne düşünüyorsun futsal kurallarıyla ilgili?
Nereden geldik buraya diye düşünüyorum şu anda.
değerse ya da orta çizgiye geçmeden ayakla bile kaleci
Kafam mı karıştı? Kafam mı karıştı?
Kafam karıştı.
temas etse serbest
Oynayınca ama halledersin sen.
Huzurum kaçtı.
vuruşlarda 6 metre çizgisinin
<laughs> Kaçtı, başarılar.
Kendin geldin, bizi de getirdin.
Mutlu.
dışından atıyoruz değil mi hocam? Dışından baraj
Normalde şutlarınla halı sahada fırtınalar yaratıyorsun. Bugün futsalda neler söyleyeceksin?
Baraja göre ayarlıyoruz.
baraja göre alıyor, ayarlıyoruz.
Vallahi kardeşim futsala çok yabancıyız. İlk defa oynayacağız.
Kafanıza takılan ne var?
Bakalım zevk alabileceğiz mi?
Şut çekmeyeceksin. Onu ben sana baştan söyleyeyim Mutlu. Top civalı çünkü.
İşte onu öğrenmemiz lazım.
Hı.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Yok, başlayalım.
Başarılar.
Bir de bir şey daha. Hocam bir şey daha ben onu da hatırlatayım. Şimdi dedik ki şu noktalardan şuraya doğru olan serbest vuruşlarda olayın olduğu yerden atma hakkı da var oyuncunun. Yani burası buradan atma hakkı da var. Daha yakın olduğu için. Oradan atma zorunluğu yok. Doğru mu?